Bize Fenerbahçe'de oynamış dört tane Brezilyalı futbolcuyu sayabilir misin?
David, Carlos, Talisca ve Doktor Alex. Evet.
Senin için içlerinden hangisi çok böyle senin için efsane?
Yani heykeli dikilmiş Alex'tir tabii ki.
Alex.
Aynen.
Talisca, Roberto Carlos, David, bir tane daha vardı.
Hı hı. Evet.
Fred.
Fred.
Fred de vardı.
Tabii ki Talisca, Gustavo, Alex de Souza, David.
Peki içlerinde en çok seni etkileyen hangisi?
David.
David.
Hı hı, David.
Daha çok içlerinden David'i seviyorsun. Alex'i söylemedin.
Evet. Alex söylemedim çünkü akla gelen ilk o oluyor genelde. Ben de farklılık olsun diye David demek istedim.
Hmm. Peki süpersin.
Ee, Alex, Roberto Carlos, David, Josef de Souza.
Josef de Souza. Akla gelenlerden ilki Alex oluyor her zaman.
Alex oluyor, evet.
Senin için içlerinde efsane hangisi?
Alex tabii ki.
Alex efsanedir diyorsun. Peki.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Doğan Holding güvencesiyle.